Büyükşehir Belediyesi hoş geldiniz. Nasıl yardımcı olabiliriz?
Eyyübiye hangi mahalle?
Anlaşıldı efendim. Konu neydi?
Araç kurtarma değil.
Peki efendim. Adres bilgilerinizi de alayım.
Kar yağışı çalışıyor.
Anlaşıldı efendim. En kısa sürede gelecektir efendim. Başka yardımcı olabileceğim konu var mıydı sizler için? Peki anlaşıldı efendim. İyi günler dileriz. Teşekkür ederim.
Yeni Narince. Bir iletişim telefonu alabilir miyim?
Bir saniye 153 İletişim Merkezi'nden arıyorum.
İyisin. Allah daha iyisin. Allah yar ve yardımcınız olsun.
Evet efendim geldi.
Size nasıl gidiyor? Bir ihtiyacın, sıkıntın var mı?
Efendim bizleri aramışsınız.
İsim hangi mahallesi efendim orası?
İsmin ne senin?
Alo 153 İletişim ve Çağrı Merkezi'nden arıyoruz.
Şirinkuyu Mahallesi 48. Sokak. Binanın dış kapı numarasını rica etsem.
Kaç numaralı hat efendim?
Geceli gündüz. Hayır, Allah razı olsun ya. Teşekkür ediyorum. Ne geliyor? Ne yardım? Gıda yardımı çok. Gıda yardımı. Peki. Sizde ne var? Selamünaleyküm. Nasılsın? İyisin?
Teşekkür ederim başkanım.
Ne geliyor? En çok gıda mı geliyor size de?
Ulaşım geliyor başkanım.
Ulaşım
Ulaşım alakalı talepler geliyor.
76 aracı çalışmıyor maalesef. 76B hattı çalışıyor.
Müzenin önünde kullanıyor. Eski müzenin şimdi kütüphane var ya.
Evet. Ana arterler
656.
0116. İsim neydi? Şükran Hanım. Tamam, ben belediye başkanı Zeynel Abidin Beyazgül. Bugün ben de oturup maske bakayım dedim, ne telefon. <laughs> Evet. Selam söyle, annen herhalde evde. <laughs> Selam söyle kendisine, ben ilgileneceğim bizzat senin işinle, tamam? Tamam. <laughs> Aynen. Aynen öyle. Peki. Ben de hayırlı günler diliyorum. Ailene selam ediyorum. Tamam. Şimdi sana dönüş yapacağız biz. Ben belediye başkanıyım. Var mı bir aile isteğiniz? Zeynel Abidin Beyazgül. Peki. Hayırlı günler, hayırlı günler. Bugün çağrı merkezindeyiz. Kar yağışı da var. Bu çağrı merkezi çok önemli. Hem bizim nelerden şikayet olduğunu bilebiliyoruz. Yoğunluk hangi konuya? Bunları araştırıyoruz, istatistiğini tutuyoruz. Bugün de kar yağışı nedeniyle durumu bir görelim dedik çağrı merkezinde. Arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Çok güzel çalışıyorlar. Zaten burası 7/24 faaliyet veren bir yerimiz. Arkadaşlarımız da fedakarlık içerisinde halkımıza hizmet veriyorlar. Kar yağışı nedeniyle şikayet nedir diye sorduğumda şu anda durumun çok iyi olduğunu gördüm. Hemen hemen şikayetler yok gibi denildi. Ben arkadaşlarımıza çalışmalar, faaliyetler için teşekkür ediyorum. İnşallah Urfa halkımızın hizmetinde çalışmalarımızı yoğun bir şekilde sürdüreceğiz.